Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri internet veri tabanlı sosyal medya üzerinden örgütlenerek bulundurulması yasak olan silah ve patlayıcı maddelerin ticaretine yönelik ülke genelinde planlı ve organize şekilde hareket ettikleri belirlenen yüz on bir şüpheliye yönelik çalışma başlattı. Konya'nın da aralarında bulunduğu otuz beş ilde eş zamanlı operasyon düzenlendi. Baskınlarda doksan dokuz şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin ikamet ve araçlarında yapılan aramalarda iki el bombası, yirmi ruhsatsız tabanca, yirmi iki ruhsatsız tüfek, beş kuru sıkıdan bozma silah, dört kuru sıkı silah, dört yüz doksan iki tabanca fişeği, yüz altmış sekiz av tüfeği fişeği ve doksan dört kuru sıkı fişeği olmak üzere yedi yüz elli altı fişek ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adli mercilere sevk edilen doksan dokuz şüpheliden dokuzu tutuklandı. otuz üçü adli kontrol şartıyla, altısı savcılıktan, elli biri ise emniyetteki ifadelerinden sonra serbest bırakıldı.